Antakya T V'den herkese merhaba. Geçen haftanın gündemiyle karşınızdayız. Antakya kent gündemi iki büyük sivil toplum kuruluşu ve meslek odası seçimlerinin kulis haberleriyle oldukça hareketlendi. Bunlardan biri Antakya Ticaret ve Sanayi Odası, diğeri Hatay Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği. Pandemi dolayısıyla ertelenmiş çok sayıda başka oda, dernek ve benzeri kurum ve kuruluşlar bünyesinde de seçimli kongreler dikkat çekiyor. Hatay'ı bir anda demokrasinin nimeti seçim havası alıp sürüklüyor. Ancak gerek Antakya Ticaret ve Sanayi Odası, Hatay Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği, gerek ise diğer alanlardaki seçimlerde halkın temel beklentisi kuşkusuz ki değişim. Özellikle ATSO'da yıllardır devam eden ve aynı adaylar arasında yaşanan keskin seçim atmosferi adeta kent dinamiklerinde bıkkınlık yaratmış durumda. Uzunca yıllar sonra hesob bünyesinde yaşanacak seçimde de çok adaylı seçim atmosferi kent gündeminin ısındığını gösteriyor. Adaylara baktığımız zaman bir yanda Hikmet Çinçin, bir yanda Alikavak, bir yanda Kadir Teksöz ve bir yanda Mehmet Alakuş. Ne olursa olsun geçmiş yıllarda bu kulvarlarda yaşanan ve kent insanını kutuplaşmaya, gerginliğe sürükleyen seçim deneyimlerinin bir tekrarının olmasını kimse istemiyor. Konuyla ilgili kamuoyunun nabzını tutan Antakya Gazetesi konuya dair net bir beklentiyi dile getirmeyi görev biliyor. Halk değişim istiyor. Kavga gürültü istemiyor. Ne Hikmet, ne Ali, ne Kadir, ne de Mehmet. Halk istiyor her kulvarda yeni bir veli.
Bu gece Hatay'ın Dörtyol ilçesi Konaklı Mahallesi kırsalında bilinmeyen bir nedenle başlayan orman yangını rüzgarın da etkisiyle hızla yayıldı. Yangın genişlerken bir yandan söndürme çalışmaları devreye girdi. iki bin yirmi bir yazında orman yangınlarından canı yanan Hatay, bu gelişme üzerine yetkililerin sıkı önlemler almasını ve aynı faciaları yeniden yaşamamayı ümit ediyor.
iki bin yirmi bir yılının ilk üç ayında altı yüz otuz dokuz milyon iki yüz altmış dokuz bin dolarlık ihracat gerçekleştiren Hatay, iki bin yirmi iki yılının ilk üç ayında ise toplam dokuz yüz elli iki milyon sekiz yüz doksan sekiz bin dolar ile bu yılki ihracatın yüzde elli dolayında arttırmış oldu. Türkiye İhracatçılar Birliği verilerine göre Türkiye'de yılın üç ayında dokuz il bir milyar doların üzerinde ihracat yaparken Hatay dokuz yüz elli üç milyon dolarla onuncu sırada yer aldı.
Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin bir Nisan'da açılışını yaptığı ve altı ay ziyaret edilebileceği belirtilen Expo'yu ilk on dört günde yüz on bin civarında kişi gezdi.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfüsavaş, "Biz iki milyonun üzerinde misafir ağırlayacağız diyorduk. Ancak bu rakamı aşabiliriz. Hatay'ın gerçek değerlerini burada yansıtarak kalıcı eserler bıraktık. yüz on bine yakın ziyaretçi bizi çok mutlu etti. Kalan süreçte de Türkiye ve dünyadan insanların ilimize gelmesini bekliyoruz, dedi.
M H P Hatay Milletvekili Lütfi Kaşıkçı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin salı günü gerçekleştirilen genel kurulunda gündem dışı söz aldı ve Hatay'ın gelişen ekonomisi, artan nüfusuyla büyümesine paralel olarak karayollarında ihtiyaçlar doğduğunu hatırlattı. Kaşıkçı, Hatay'da artan trafik yoğunluğunu bir nebze rahatlatma adına yedi noktaya acilen köprülü kavşaklar yapılmasının zorunluluğuna dikkat çekti.
iki bin yirmi iki yılının ilk üç ayında Hatay Havalimanı'ndan yararlanan yolcu sayısı toplam iki yüz otuz bin dört yüz doksan iki oldu. iki bin yirmi bir yılının aynı döneminde ise bu rakam yüz elli dokuz bin sekiz yüz bir olarak gerçekleşmişti. Geçen yıldan bu yıla yüzde kırk dörtlük bir yolcu artışı gözlendi.
Sınır güvenliğinin en üst seviyeye çıkartılması ve kaçak göçün engellenmesi amacıyla bugüne kadar iki bin dokuz yüz kırk dokuz kilometrelik Doğu ve Güneydoğu sınırının en riskli bin yirmi sekiz kilometrelik bölümünde modüler beton duvar yapıldı ve devriye yolu oluşturuldu. Hatay-Suriye sınırı on kilometrelik kısmında aydınlatma, kamera ve termal algılayıcı güvenlik sistemleri kuruluyor.
Hatay Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkan Adayı Mehmetalakuş, mevcut hesob Başkanı Abdülkadir Teksöz'ün Hatay'da hiçbir ilçeye hizmet vermediğini, hiçbir ilçeye çivi dahi çakmadığını iddia etti ve HESOB'a kan değişimi gerekiyor dedi. Alakuş, yalnızca Antakya'nın değil Hatay'ın birlik başkan adayı olduğunu söyledi.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfüsavaş, Hatay Deniz Otobüsleri seferlerinin hareket noktası olan limanda incelemelerde bulundu. Başkan Savaş, seferlerin hava koşulları nedeniyle uluslararası yolcu taşımacılığında uygulanan kısıtlamaların kalkmasıyla kısa zamanda seferlerin başlatılacağını duyurdu.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Hatay halkını Expo alanında iki konserle buluşturuyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Hatay halkını Expo alanında iki konserle buluşturuyor. Yeni Türkü yirmi bir Nisan Perşembe günü saat yirmi birde Arsuz Expo alanında, Feridun Düzağaç yirmi iki Nisan Cuma günü saat yirmi birde Antakya Expo alanında olacak.
Misbah Sanat Galerisi tarafından Dünya Sanat Günü nedeniyle sanat terapisi eğitimi düzenlendi. Akdeniz Defne Evi konferans salonunda olan programda açılış konuşmasını ve ilk paneli Profesör Doktor Azize Serap Tuncer gerçekleştirdi. Doktor Azize Serap Tuncer, sanatın ne olduğuna ve dünyaca ünlü sanatçıların eserlerine de değinerek bu anlamlı etkinliğin planlanmasında emeği geçen herkese teşekkür etti. Sanat terapisinin önemine değinen Misbah Sanat Galerisi sahibi Şahnaz Yılmaz, Dünya Sanat Günü'ne özel böyle bir etkinlik düzenledikleri için mutlu olduklarını dile getirirken, Sanat terapisiyle stresten uzaklaşmanın mümkün olduğunu dile getirdi ve programın ilerleyen saatlerinde sanat terapisini uygulamalı olarak gösterdi. Sanat gününe özel düzenlenen programda sanat psikolojisine dair bir panel de yer aldı. Paneli psikolog danışman Burcu Efe verdi.
Hatayspor Süper Lig'in otuz üçüncü haftasında ilk yarısını yenik kapattığı maçta Sivasspor'la evinde bir bir berabere kaldı. Sivasspor'un golünü yirmi sekizinci dakikada penaltıdan Ziya Erdal kaydederken Hatayspor'un golü altmış birinci dakikada Yasin Benzia'dan geldi. Hatayspor bu puan kaybının ardından bitime beş hafta kala Avrupa iddiasını zora soktu.
Bu haftalıkta bültenimizin sonuna geldik. Haftaya yeni bir bültenle karşınızda olmak dileğiyle hoşça kalın.
Hoşça kalın.